Herkese merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün yanımızda iki bin yirmi üç model Astra G S var. Evet, yanımızda Astra L var. L en son çıkan kasanın kodu. Bu modellerde en önemli olan şey gene Opel'lerde daha önce de bahsettiğimiz gibi farlar. Farlar gerçekten, e, harika. Bu özellikle G S pakette, yani Türkiye'ye gelen en full pakette IntelliLux L E D piksel farlarımız var. Hatta bunlar, e, daha önce çektiğim Mokka'nın farlarından da farklı. Yani seksen seksen totalde yüz altmış tane içinde küçük mercek var. Öyle düşünebilirsiniz. Ve geceleyin bir projeksiyon gibi nokta nokta aydınlatıyor ve gerçekten Selim de bunlardan birine <laughs> vurulup galiba bu farlardan birine vurulup arabayı almış olabilir.
Aynen.
Sen bu aracı alırken önünde neleri daha çok sevdin? Yani bu aracı sonuçta sıfır, diğer bir sürü C segment model var baktığın zaman.
Evet.
Sen Opel Astra'yı tercih ettin. Peki neden önünde mesela neyi sevdin? Arabada ilk görünüşte neleri hoşuna gitti?
Önünde en çok bu şey e, herkeste vardır, o sarı renginde daha çok vardı da Mustang'e benzer bir hali var ya, o çok güzel gözüküyor. Bir de şey böyle bir ihtişamlı böyle bir Alman tankı edası var ama sadelik de var aynı zamanda. Yani
Doğru, mesela bunun Peugeot üç yüz sekiz var. Bunun muadili biraz daha böyle girintili çıkıntılı hatlar ama bu model gerçekten biraz daha sade.
aynen.
O zaman sen biraz daha sadelik hoşuna gidiyor aslında.
Sadelikten yana.
Peugeot üç yüz sekizi, e, sevmemenin sebebi biraz onunla mı alakalı?
Evet, ben sadelikten yanayım. Aynen. Biraz ondan.
Anladım.
Sadelik daha.
Ön tasarım dediğimiz gibi yeni Opel tasarımı, gene vizör tasarımı artık bunda da var. Farlar biraz daha böyle inceltilmiş ve keskin gözüküyor gerçekten. Bu Astra'mız G S paket. G S paket dediğimizde Grand Sport, yani biraz daha sportif paket anlamına geliyor. O yüzden logolar da siyah tercih ediliyor. Ee, şunu söyleyebilirim bu Astra ile alakalı. Gerçekten hem, e, görünüşü olsun hem de iç, e, multimedyası veya arabanın diğer özellikleri, malzeme kalitesi gerçekten diğer Opel'lerden biraz daha farklı. Bunu söylemek lazım. Ne Grandland'a ne Mokka'ya benzemiyor. Sanki başlı başına yeniden bir araba yapılmış gibi. Bunu zaten Grandland'la veya Mokka ile kıyasladığımda da gerçekten hissedebiliyorum. Bu aracı en özel kılan şeylerden birisi donanımı. Çünkü o kadar dolu bir araç ki yok yok neredeyse. E, tamamen doldurulmuş, on-, opsiyonlarla bezenmiş bir araç diyebiliriz ve gerçekten bunlar olmadan da, e, bu aracın tadı çıkmazdı diyebilirim. Hem cam tavanı olsun hem içindeki multimedyası, koltukları, özellikle koltukları zaten A G R onaylı harika koltuklar. Bunları da daha içeride size göstereceğim. Arabanın ön görünüşü bu şekilde. Şimdi bir de arka görünüşüne geçelim sizlerle. Aracın arkasına baktığımız zaman da Opel'in yeni tasarımı olan farlar burada dikkat çekiyor. Özellikle gene L formlu. Ben bu gerçekten çok seviyorum. Yani bir araca şu şekilde L formlu stoplar, e, çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi logomuz siyah.
Astra yazımı siyah, bu G S paket olmasıyla alakalı. E, difüzörümüz de burada parlatılmış siyah ya da piyano black diyelim İngilizce. E, bu şekilde bir e, tasarımı var ve önde gelen e, bu öndeki tasarım burada gördüğünüz gibi bu da üçüncü stop lambası, bu gerçekten çok şık duruyor. Yani benim arkada en sevdiğim şeylerden birisi de şuradaki stop lambası ve bu tasarım aynı şekilde aşağı doğru iniyor arkadaşlar.
Evet.
Yani bu aslında biraz böyle insanı cezbediyor. Yani tasarımında bir düşünülmüşlük var, bir özel özenmişlik var diyebiliriz.
Evet. Bir sürü araba olur. Önü güzel olur veya bir arabanın arkası güzel olur. Bunda ikisi de iki yönü de hem arkası hem önü çok güzeldi benim için.
İki yönde güzel. Kesinlikle hem önü hem arkası gerçekten çok güzel. Dediği gibi Selim'in sadelik burada da devam ediyor. Yani araba çok şık gözüküyor, çok elit gözüküyor. Aynı zamanda keskin hatları da var. Böyle girintili çıkıntılı, yani Hyundai'larda bunu görüyoruz.
Evet.
Yeni Pe-, e, Peugeot'larda gerçekten var bunlar. Ama bu Opel sadeliğini gerçekten korumuş. E, arkası da bu şekilde. C segmentte göremeyeceğiniz özelliklerden bir tanesi de arka kamera yıkamamız var burada. Ben daha önce bir C segment arabada görmedim. Bu nasıl yıkıyor?
Evet.
Yani ne yaptığın zaman, geri sileceği çalıştırdığın zaman mı yoksa geriye geri vitese aldığın zaman mı?
Sağ silecek kolunu sağından bir tık çevirince önce arka sileceği döndürüyor. Bir tık daha devam ettirince de su fışkırtmaya başlıyor. Ekranda görüntü bile o kadar güzel oluyor ki böyle bir şelale gibi su akıyor kameranın önünden.
Y-, yani yıkamak için ayrı bir tuş koymuşlar. Böyle bir şeye bağlı otomatik bir yıkaması yok.
Evet.
İstediğin zaman yıkıyorsun, istemediğin zaman yıkamıyorsun.
Evet.
Bunu da çekip birazdan size gösteririz.
Evet.
Şimdi aracın bir de bagajına bakalım. Şimdi arka bagajımıza da bakalım. Bagaj logodan açılıyor. Şu şekilde. Buradan yukarı kaldırdığımız zaman bagajımız açılıyor. Gördüğünüz gibi açalım bagajımızı. Elektrikli bir bagaj yok en full paketi olmasına rağmen.
Evet. E, olması lazımdı.
Olsa mıydı gerçekten güzel olabilirdi.
Benim bu arabada aradığım iki üç özellikten biri oydu. Keşke olsaydı dedim ama o Türkiye'ye gelmedi. Ultimate paketi var. Mokka'da Ultimate paket var mesela Türkiye'de ama Astra'da Ultimate paketi Türkiye'ye getirmediler. Onda
O zaman bunun en üst paketi aslında G S paket diyoruz ama daha bir üst paketi de Türkiye'ye gelmedi dediğin üzere.
evet. Evet.
Arkadaşlar bagaj bu şekilde iki kademeli. Burada gördüğünüz gibi bir alt kademe daha var. Bunu aşağı indirdiğinizde gerçekten daha da derinleşiyor ama herhalde Selim böyle yükleme eşiği sıfırlandığı için bu şekilde kullanmayı daha çok seviyor.
Evet, uzun yola gitmiyorken bu bagaj boyutu yeterli oluyor. Çok abartma gerek kalmıyor o yüzden. Daha kolay oluyor eşyaları yüklemek. Bunu kaldırdığımız zaman da dört yüz yirmi iki litrelik bir bagaj hacmi oluşuyor.
Ya şurada bir voleybol topu var. Hani bu şekilde baktığınızda bir bagajın boyutunu da aşağı yukarı anlayabilirsiniz. Bence bir C segment için gayet yeterli diyebilirim. Burada bir tane bagaj aydınlatmamız var ama tek taraflı. Diğer tarafta yok. Bagajı doldurduğunuz zaman bu aydınlatma da bazen yetersiz kalabiliyor. Bu da benim daha önce arabalarda yaşadığım bir problemdi. Şöyle
Evet, ben de aynısını yaşıyorum. Akşamları özellikle sol tarafa bir eşya koyduğun zaman sağ taraf karanlık kalıyor. Mecbur telefon ışığını açmak gerekiyor. Biraz zor olabiliyor.
aslında iki taraflı bir ışık olması gerekiyor.
Evet, o bir eksi puan diyebilirim.
Bir de size arkaya gelmişken şu kamera yıkamayı da göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde bir mekanizması var. Plakalığın hemen üzerinde.
Kamera yıkama sistemimiz de var. Şimdi aracımızın yanına gelelim. Aracın yanına geldiğinde bir aracın G S paketi olduğunu anlamak istiyorsanız jantlarına bakacaksınız. Bu jant modeli G S paketi olduğunu size gösteriyor arkadaşlar.
Evet. Elmas kesim deniyor.
Elmas kesim. Hem piyano bilek hem elmas kesimler var. Lastik Michelin ile gelmiş, priması dört, zaten şu an Opel'lerin çoğu bu lastik markasıyla geliyor. Ebatları neydi Selim lastiğin?
iki yüz yirmi beşe kırk, on sekiz inç.
iki yüz yirmi beş taban, iki yüz yirmi beş kırk on sekiz, hafif ince yanaklı, çok şık jantları var. Arkadaşlar aracın anahtarını da göstermedik. Size şöyle anahtarını da gösterelim. Araba diğer Opel'lerden farklı bir Opel desek de anahtarı diğer Opel'lerle aynı yapmışlar.
<laughs> Maalesef hiçbir gelişme yok.
Artık ona yapacak bir şey yok. Bu C sütununda burada piyano bilek bir parça var. Bu eski modellere bir göndermemiş ama şöyle aracın yanına geldiğimde gerçekten büyük bir köpek balığı denilen bir anteni var. Bayağı güzel ve büyük gözüküyor. Bu kadar büyük olması neden anlamadım ama çok da kötü gözükmüyor. Onun dışında aracın yan tarafında gene sadelik devam ediyor. Çift renk harika gözüküyor. G S paketlerin çoğunda var. Aracın arka tarafına geldiğimiz zaman da evet, arka oturma e, alanı bu şekilde. Selim boyun bir yetmiş dört, bir yetmiş dört birine göre ayarlanmış ön koltuk.
Benim bir yetmiş dört.
Zaten koltuk sana göre ayarlandı herhalde.
Evet.
Şimdi koltuklar çok dik değil. Onu görebiliyorum. Yani uzun yolda daha rahat edebilirsin.
Evet.
Diz mesafesi de bu şekilde.
Bir de burada iyi yaptıkları şey kenarlardan içeriye doğru bir çukur oluşturmuş. O sesini daha arttırmışlar, evet.
Bu şekilde diz mesafesini artırmışlar. Gerçi sen zaten arkada oturmadığın için seni çok ilgilendiren bir şey değil.
Öyle değil, bazen kendim bilerek arkaya oturuyorum, birisi sürsün de cam tavandan dışarı izleyeyim diye.
Sen de gerçek arabacısın yani o zaman.
<laughs> Bazen, bazen arkaya geçtiğim oluyor.
<laughs> Şimdi arka kapıya baktığımız zaman da burada kadife döşemelerimiz var. Aynı şekilde koltuklar da zaten kadife döşeme, yarı deri yarı kadife döşeme. Kol dayamamız burada aynı şekilde. Yukarıda iki tane ışığımız varmış. Bence bu güzel bir detay. L E D ışıklar ve G S paketi olduğu için siyah tavan da var bu araçta. Ve gerçekten şöyle harika büyük bir açılabilir sunroofumuz var. Şöyle sizin için arkasına binip arkadan ön taraf nasıl gözüküyor onu göstereceğim. Evet, arkadan ön kokpitimiz de bu şekilde gözüküyor. Ön tarafa da bakalım. Anahtarsız giriş çalıştırma zaten var. Hatta e, Mokka'daki gibi yakınlaşınca uzaklaşınca kendisi kilitleyip açıyor. Ön tarafı açtığımızda kapımıza bakalım. Kapı gene kadife şekilde devam ediyor. Burada yumuşak deriler var. Ön tarafta da yumuşak malzemeler kullanılmış ve burada gene karbon desenli bir desen var. Yani burada malzemeler gerçekten çok sıkı sıkıya oturmuş. Bunu hissedebiliyorsunuz. Ön tarafa geldiğimizde tekrar A G R onaylı koltuklarımız var. Bu şekilde göstereyim. G S pakette elektrikli hafızalı koltuklar var. Bu C segmentte görmek gerçekten çok güzel ve yanal destekleri harika koltukların. Burada da yanal destekleri harika. Ön görünüş bu şekilde. Yeni Opel direksiyonumuz var.
Baldır desteği de var.
Ve baldır desteği de gerçekten hem yolcu tarafında hem sürücü tarafında çok güzel. Baldır desteği zaten harika bir özellik. Uzun yolda inanılmaz rahat ettiriyor.
Evet, yeni Opel direksiyonumuz. Ben bu direksiyonu ilk gördüğümde şu orta airbag kısmı biraz büyük gelmişti Selim. Sen ne düşünüyorsun?
Doğru, haklısın. Bir ufak bir böyle bir kabarıklık var gibi duruyor.
Buna sen dikkat etmiş miydin? Yani yeni mi gözüne çarpıyor? Ben deyince mi oldu?
<laughs> Sen vallahi <laughs> sen deyince oldu vallahi.
<laughs> Arabadan soğutmayalım sonra seni. Burada gene ön tasarımdaki dediğimiz bu orta hat, yani bu çizgiler burada devam ediyor ve Selim, senin bilmediğin bir şey söyleyeyim.
Evet.
Gördüğünüz gibi şu görüntü arabanın ön tarafı aslında.
Ön taraf.
Ön panjurun bir yansıması gibi tasarlanmış burada. Burada en önemli şeylerden birisi bu güzel ekran. Şimdi kontağımıza yarım basalım. Bu ekran artık Astra dışında galiba başka bir modelde yok. Yeni Corsa'larda da oldu.
Corsa, evet. Yeni Corsa'da.
Gerçekten tablet. Yani bir araba ekranı değil, o kadar harika çalışıyor ki.
Evet. on inç boyutunda.
Buradan e, navigasyona girdiğiniz zaman aşırı akıcı şekilde her şey harika. Şuradan şeylere girelim, uygulamalara. Yani inanılmaz bir dokunmatik hassasiyeti var ve çok net. Onu söyleyebilirim.
Kablosuz şekilde Android Auto ve Apple CarPlay'e bağlantı sağlanabiliyor.
Bence çok büyük kolaylık. Habire kablo bağlamak yerine ve de hızlı çalışıyor.
Evet.
Yani fabrikasyon olduğu zaman bunlar hızlı çalışıyor.
Evet.
Şimdi arabada yok yok dedik. Zaten bir tane boş tuş yok Selim <laughs> arabada.
<laughs> Evet.
Maşallah diyelim. Şimdi burada koltuk ısıtmamız mevcut. Koltuk soğutma yok mesela. Bunu söyleyebilirim.
Evet.
Koltuk soğutma da olsa gerçekten bambaşka bir boyut.
Evet.
Direksiyon ısıtmamız burada. Onun dışında ön cam rezistansı var arkadaşlar. Yani ön camın e, arka cam gibi ısıtılarak bir kar ya da buz eritildiğini düşünün. Havayla değil. Bu da ön camda zaten bilmiyorum gözükecek mi? Çok kamerada çıkmıyor tabii ki. İnce ince ön camda çok da gözü yormayan rezistanslar mevcut. Onun dışında sağ ön tarafta da koltuk ısıtmamız var. Arabada yok yok. Bu ekran, bu tablet, şu ön konsol tabii ki her Opel'de olduğu gibi bize dönük olması gene sürücüyü özel hissettiriyor diyebiliriz.
Şu şuradan A D A S'a basıp da panoramik kamerayı açabiliyorsunuz hemen.
Bu üç yüz altmış kamera var bu araçta ve gerçekten kamera gördüğünüz gibi yani o kadar net ki ne kesinlikle telefon kamerası gibi.
Evet, adeta bir telefon kamerası.
Yani şunu söyleyebilirim. Bu ekrandan olsun istersiniz yani aracınızda.
Evet.
Yani inanılmaz bir çözünürlüğü var baktığınız zaman. Yerdeki taşları tek tek e, görüyoruz bile. Harika olmuş. Çok beğendim ben bu kameraları. Diğer Opel'lerin kameraları bu kadar net değil. Bunu söyleyebilirim.
Evet.
Ön tarafa geldiğimiz zaman da ön kadranımız da bu şekilde. E, bu da yaklaşık gene on inç e, aşağı yukarı var diye hatırlıyorum.
Evet. Evet, aynı boyuttalar.
Burada da bir sürü artık yani çok detaya girmeye gerek yok ama bir sürü ayarı, e, aracın hızını vesaire özelliklerini de hatta su sıcaklığı, yağ sıcaklığı ayrı ayrı özelleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama Mokka'da anlattığım gibi navigasyon bu araçta yok. Gerçekten bu bir eksi.
Evet.
Yani ön kadranda da navigasyon olsun isteriz ama araçta fabrikasyon navigasyon yok. Bunu neden getirmediklerini ben anlamış değilim.
Evet. Evet, sorduğumda ben sormuştum bayiden alırken keşke olsaydı ben istiyordum diye. <laughs> Bayinin verdiği cevap da şöyle oldu.
E, Android'in ve Apple'ın kendi haritaları daha iyi çalışıyorken biz şirket olarak böyle bir navigasyon yapmak maliyetli olacaktı. Sürekli güncelleme için de maliyet gerekiyordu. Maliyetten kısmı için yaptıklarını söylediler. Olsaydı daha iyi olurdu.
Bana çok inandırıcı gelmedi aslında ama gene de olsaydı daha iyi olurdu.
<laughs> Evet. Çünkü harita için her türlü yan ekrana bakman gerekiyor ama arabanın kendi haritası navigasyonu olsaydı ortadaki ekrandan da takip edilebilirdi.
Ön tarafta malzeme kalitesine baktığımız zaman da buralar zaten yumuşak tamamen. Buralar da yumuşak ve burada bir hafif metal görünümlü bir plastik parça kullanmışlar ama parçaların birbirine geçişi gerçekten bastırıyorum.
Evet.
Harika, yani burayı da yumuşak yapmışlar.
Burada bile yumuşak.
Araçta malzeme kalitesi konusunda hiçbir sıkıntı yok.
Sert malzeme aşağıda başlıyor.
Aşağıya indikçe zaten sert malzeme oluyor. Buraya Selim zaten telefonunu koymuş. Hani telefon da hakikaten durabilir, kullanılabilir.
Evet. Evet, çok güzel oturuyor buraya.
Burada bir tane daha gözümüz var. Burada kablosuz şarj veya diğer özellikleri gerçekten büyük bir göz. Yani elim giriyor neredeyse. Telefonun altında da gene bir tane göz var. Bir özelliğini daha gösterelim. Şuradan geri vitesi hemen alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi yan aynalar aşağıya iniyor. Ve aynı şekilde sol aynayı da biraz indiriyor. Yani daha önce sağ aynayı indiren araçları görmüştüm ama sol aynayı biraz indirmesi, sağ aynayı biraz daha indirmesi gerçekten bu araçta düşünülmüşlüğü gösteriyor. Bu da bence yani mutlu eden detaylar.
Evet.
Hani arabaya çalışılmış, gerçekten üzerinde çalışılmış, emek verilmiş bir şey aldığını hissedebiliyorsun.
Evet.
Tekrar orta tarafa geldiğimizde burada iki tane bardaklığımız var. Artık yeni modellerde vites seçicimiz bu şekilde, sürüş modları ve elektronik park frenimiz burada. Gene burada ufak bir anahtar koyabileceğimiz bir göz yapmışlar. Yani araba göz açısından gerçekten harika diyebiliriz.
Evet.
Evet, bunu da ben daha önce bilmiyordum. Şu an şaşırdım Selim basınca gerçekten.
<laughs> Sürprizi.
Bu da bir de gözlük, gözlüklük yapmışlar. Harika olmuş yani burası da.
Arkadaş, hırsızdan bir şey korumak istiyorsanız buraya koyun.
Ben inanın
Hı- Kimse fark edemez.
İnanın burada ben bir e, bölme olduğunu hayatta baksam baksam anlamam ama şunu bir tasarım ögesi falan zannetmiştim. Basınca burada bir de gözlüklük var. Yani gerçekten harika yani. Şuraya hayran olmamak elde değil diyebilirim. Orta tarafta da şuradan bastığınız zaman iki bölümlü açılan ve gerçekten hani elimin gireceği kadar da büyük harika bir depolama alanımız var diyelim ve depolama alanlarını bitirelim. Dikiz aynamız da çerçevesiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani bu çok şık. Çerçevesiz dikiz aynalarına ben bayılıyorum. Üst tarafına geldiğimiz zaman da S O S tuşumuz ve sunroof açma kapama tuşumuz var.
Evet.
Torpidoya baktığımız zaman da torpidonun içerisi yumuşak kaplı. Bu da gerçekten güzel olmuş ama aracın şöyle göstereyim. Kapı içleri olsun. Yumuşak kaplı değil ama torpidoyu yumuşak kaplamışlar. Gene de iyidir ama kapı içlerinin yumuşak kaplı olmasını beklerdim diyebilirim. Kontağı kapattığımız zaman koltuk geriye gidiyor ve daha kolay inmemizi sağlıyor. Bu sağ tarafta var mı?
Bu sağ tarafta yok. Sağ tarafta otomatik.
Sadece sürücüde var ama sağ tarafta otomatik bir ayar da yok herhalde.
Evet. Otomatik tek bir ayar var. O da oturduğunuz yeri şöyle yukarı aşağı indirmeye yardımcı oluyor.
Ha, beşik ayarı var oturduğun yerde.
Evet. Onu ot Evet.
O bile iyi yani. Bir C segmentte sağ tarafta elektrikli bir koltuk ayarı var en azından bir tane olsa bile.
Evet.
Ama bu taraf olduğu gibi elektrikli. Şimdi biraz sürüşe geçelim.
Süspansiyonlar çok konforlu, onu söyleyebilirim.
Evet.
Arkada bağımsız süspansiyon yok diye biliyorum.
Yok, aynen.
Ama ona rağmen gerçekten daha önce bağımsız süspansiyon araçlara bindiğimde arkası bir çukura girdiği zaman inanılmaz ses yapıyordu veya iki teker birden sektiği için rahatsız ediyordu.
Evet.
Ama sanki bağımsız süspansiyon varmış gibi ben konforunu beğendim açıkçası.
Sevdiğim özellikler bir farlar, iki ses yalıtımı, üç süspansiyon, dört donanım zenginliği. Sevmediğim özellikler gelecek olursa da yani nazar boncuğu mu denir ona bilmiyorum yani çok da sevilmeyecek bir özelliği yok ama <laughs> aynen çamur atasım yok.
Hiç arabanı da kötülemek istemiyorsun yani. <laughs>
<laughs> Ama yine de söylemek gerekirse birincisi elektrikli bagajı olsa güzel olurdu. Bir şımarıklık olacak ama ya o kadar güzel donanımın yanında bir de elektrikli bagaj.
Ya bu kadar donanım varken insan gerçekten bir elektrikli bagaj arıyor.
Evet,
Ben de aradım. Hani belki C segmentte aramazsın elektrikli bagaj ama e, bu kadar donanımı görünce insan niye o yok diyorsun yani.
evet. Aynen gerçekten. İkinci olarak start stop'unu güzel gerçekten e, yakıt tasarrufu da yapıyor ama devreye girdiği anını ben pek sevmiyorum. Çünkü direkt yani araba durmadan yani yavaşça trafiğin aktığı bir yer düşünün. Böyle üç beş kilometre hızla gidildiği böyle göbeğe girerken, göbeğe yaklaşırken orada bile sürekli arabayı durduruyor, direksiyon kilitleniyor, döndüremiyorsun. Tekrar bir iki saniye bekliyorsun ki çalışsın diye. Dur, gereksiz yere arabayı durdurduğu oluyor.
Kesinlikle. Ben de diğer Opel modellerde de kullanırken start stop'u direkt kapatıyorum. Çünkü start stop durduğu zaman direksiyon da kilitleniyor.
Evet,
Tam akar trafikte biraz biraz ilerlerken bir anda motoru kapatıyor. Ondan sonra motor baştan marşa basacak vesaire, onlar rahatsız etmeye başlıyor.
evet. Evet. Ve üçüncü olarak da son olarak çarpışma önleyici. Yani çok önemli bir özellik gerçekten. Zaten artık arabalar ço arabalar yapılırken arabanın dayanıklılığına değil de arabanın koruyuculuğuna daha çok odaklanıyorlar. Ama benim beğenmediğim bir özellik bu aktif çarpışma önleyiciye dört kere şahit oldum arabada çalışırken. Ama dördü de gereksiz bir anda oldu. Yani Allah göstermesin çok şükür ihtiyacım olduğu bir an yaşamadım ama çalışmasa da olur dediğim anlardı.
Yani biraz hassas çalışıyor o zaman.
Evet.
Yani girmemesi gereken yerde devreye girmeye başlıyor.
Ya evet. Yani araba önümden geçmiş gitmiş tehlike ortada yok. Ben arkasından giderken birden araba duruyor ve çok yüksek bir ses çıkartıyor. Dırrrr diye o ses çıkartıyor ve çok korkutucu bir an oluyor.
Ne olduğunu anlam veremiyordum.
Ama bu tehlikeli de yani. Sen aslında öndeki tehlike geçmiş, bir anda araba duruyor, arkadaki araç sana çarpabilir gerçekten.
Evet. Evet, çok şükür dördünde de arkam boştu ama arkamda araba olsaydı çarpabilirdi.
Ya belki yazılımla değişebilir çünkü bu özellikler biraz yazılımla da alakalı.
İnşallah. Evet.
Sonuçta radarın hassasiyetini ayarlıyorlar. Belki araca bir yazılım geldiğinde bu değişebilir. Daha önce yazılımla e, çarpışma önleme hassasiyetinin değiştiğine ben şahit oldum kendi aracımda.
Hmm, güzel.
Yani bunu bir kere yaşadım. Belki değişebilir. Opel Astra bu şekilde. Kör nokta uyarı sistemi, adaptif hız sabitleme, yarı otonom sürüşü, yeni ekranları, e, yeni tasarımı, sessizliği, süspansiyonu ve motoru e, gerçekten güzel bir araç olmuş. Düşünenler için de e, yani ben olsam rahatça önerebileceğim bir araç olmuş.
Evet.
Fiyatı da zaten e, diğer bilmiyorum rakiplerine göre e, inanılmaz yüksek alçak değil. Hepsi aynı e, düzeyde seyrediyor.
Evet.
Şimdilik bizden bu kadar. Başka araçlarda görüşmek üzere.
Bay bay.
Allah'a emanet olun.